Bilerek orucu kazaya bırakabilir miyiz? Hayır, haramdır. Ramazan gününde, demin söylediğim ayette فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرِ, kim ki o şehre yani Ramazan ayına ulaşırsa, Ramazan ayını görürse, ona şahit olursa فَلْيَصُمْهُ, onu tutsun. Bu ayet Ramazan gününde mazeretsiz hastalık gibi, yolcu olmak gibi bir mazereti olmaksızın orucu kazaya bırakmanın haram olduğunu ifade eder. Çünkü kim o Ramazan'a ulaşırsa tutsun diyor. Dolayısıyla bu ayete göre bütün mezheplerin de görüşü budur. Hiçbir mezhep buna fetva vermez. Hiçbir mezhep. Bütün mezheplerde Ramazan gününde seferilik durumu olmadığı halde, hastalık durumu olmadığı halde, bayılma gibi bir durum olmadığı halde, keyfi olarak orucu kazaya bırakmak bütün mezheplerde haramdır. Bütün mezhep alimleri de ayeti böyle anlamışlardır yani. Çünkü ayet açık açık yani. Kim o ayı görürse, aya şahit olursa tutsun. O kadar. Kazaya bırakmak caiz olamaz. Zaten keyfi olarak kazaya namaz da bırakılamaz ki. Tek oruç değil yani. Zekat da aslında öyledir. Vaktinde verilmesi gerekir. Ama verilmemişse sonra da verebilir. Ama normalde vaktinde vermesi gerekir. Sonradan kazasını tutsa bile bu zamanında tutmuş olmak gibi değildir. Kazayla mesela namazı kazaya bıraksa, sonradan kazasını kılsa vaktinde kılmış gibi olur mu? Mümkün değil yani. Oruç da öyle. Ancak ne olur? Üzerinden kalkmış olur. Yani sonra kazasını tuttuğu zaman üzerinden o farziyet kalkmış olur. Ama Ramazan gününde yediği için haram işlemiştir. Bir. Sonra kazasını tuttuğu halde sevabından mahrumdur. İki. Ancak borcundan kurtulmuş olur, o kadar. Sevabından mahrum olur ve aynı zamanda e, Ramazan'ın diğer hikmetlerinden de istifade edemez. Herkesle beraber oruç tuttuğu zaman insan daha fazla istifade eder. Bütün Müslümanların arasına katılmış oluyor. Tüm ümmeti Muhammed'in bir ferdi olarak o da onlarla beraber oruç tutuyor, beraber bayram yapıyor. Bu, bu da ayrı bir vitamindir. Bu da ayrı bir güzelliktir. Bundan da mahrum kalmış olur.
Mesela Ramazan gününde orucunu ye- başlasa, oruca başlasa sonra keyfi yese, buna kefaret gerekir. altmış gün, bir de orucun kendisi altmış bir gün. Ama Ramazan'dan sonra mesela <clears throat> kaza etse, <clears throat> kazasını tutarken orucunu yese, orucunu bozsa kefaret gerekmez. Yani Ramazan gününde Ramazan'a hürmeten kefaret var. Ramazan'a saygısızlık yaptığı için kefaret var. Sevabı da öyle. Nasıl ki Ramazan'da orucu bozması kefareti gerektiriyor, öyle günahtır. Aynı şekilde tuttuğu zaman da öyle sevaptır. Ramazan'dan sonrasında bir gün orucun, kaza orucu tutsa, bozsa kefaret gerekmiyor. Sevabı da öyle yani. Yani Ramazan'da bozarsa günah olduğu gibi sevabı da ona göre çok yani.